Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Turgutreis Mahalle Muhtarları Abdülkadir Geylani Taşı ve mahalle sakinlerini ziyaret ederek mahallenin sorunları hakkında bilgi aldı. Turgutreis Mahallesi ile muhtarların genel sorunları hakkında bilgi aldığı Abdülkadir Geylani Taş'ı gösterdiği başarılı çalışmalarından dolayı tebrik eden Başkan Kılınç, muhtarların belediyelerin mahallelerdeki temsilcisi olduğunu ve bundan dolayı her fırsatta muhtarlarla bir araya gelmeye gayret gösterdiğini dile getirdi. Turgutreis Mahalle Muhtarı Abdülkadir Geylani Taş ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Belediye Başkanımız Süleyman Kılınç muhtarlığımızı ve aynı zamanda Muhtarlar Derneğimizi ziyaret ederek sorunlarımızı dinledi. Her fırsatta sorunlarımızla yakından ilgilenen Belediye Başkanımıza bu sürpriz ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum diye konuştu. Ziyaret sonunda Başkan Kılınç Mahalle Muhtarı Taş ile birlikte esnafı gezerek bereketli bol kazançlar temennisinde bulundu.